Evet, bakın tekrar söylüyorum şimdi. Devam ediyoruz dersimize ama bir tekrar babında 7. sorudan aldım. Devam edeceğiz diğer sorulara. Şimdi bakın Avrupa Birliği ve that var demiştik. Bu soruyu daha önceki derste de çözmüştük biliyorsunuz. Olay present'sa simple present ya da have has verb 3 dedik. İkinci tarafa baktığınızda, yani şu cümlede bir past'lık bir şey görmüyorsak Ceyhan'da ikinci tarafından atarız. Doğru cevap ne kalır? Denizli. Anlaştık mı çocuklarım? Evet. Şimdi gelelim Türkçesine. Avrupa Birliği inanıyor ki kurulması, bak the ve of neydi? Mesiması. Uluslararası Suç Mahkemesi'nin kurulması neyi temsil etmektedir? Bir kilometre taşını diyor, başarısını. Neyde? Küresel insan hakları korumasında diyor. Doğru cevap. Achievement başarı. Şimdi demiştik ki yazın bakalım. Bütün başarı ve başarısızlıklar kendisinden sonra ne alır? In alır. Değil mi? Bak şimdi success. Bak. Success. Sonra achievement. Unutmayın bunları. Oldu mu? Şu A'yı yazmamışız. Achievement, success, achievement. Ondan sonra failure, başarısızlık. Gördünüz mü? Bütün başarı ve başarısızlıklar kendisinden sonra bir prep isterse in alır. Neden? Çünkü nokta noktada bir başarı ya da nokta noktada bir başarısızlık elde edilir de ondan dolayı. Yani nokta nokta noktada demek. Tamam, ondan dolayı. Var mı buraya kadar takıldığınız bir yer sınıfı?
Yok hocam.
Yok hocam.
Tamam, peki. Hadi devam edelim. Şuradaki establishment'ı da bir yazın bakalım. Kurulma. Bakın şu. Gördünüz mü? Sorudaki. Evet. Hadi devam ediyoruz. Hadi devam ediyoruz. Şimdi bakın. Dinleyin çocuklar. Bakın yine bir that'li soru var. İnşallah size de hep böyle üst üste 3 tane that olan soru gelsin. He? Evet, that'i gördünüz mü? İlk tarafta olay yazıyor mu 1948'de diye bir şey var mı?
Yok hocam.
Yok.
Yok hocam.
Gene olay present olduğu belli. Yani burası yine simple present ya da have has verb 3.
Present perfect.
Evet, have has verb 3 present perfect. Yani bu ya da bu. Peki buradan sonrasında ne var? 1997'den bu yana diyor, değil mi? 1997'den beri diyor bak. Gördünüz mü çocuklar? Buna göre burada Edirne daha fazla ön plana çıkıyor. Doğru mu? Evet. Neden?
Evet hocam.
Bakın Evet. Şimdi dinleyin beni. Şuradaki respectively nedir? Respectively, respectively nispeten demektir. Bunu bilin. Bir de sırayla demektir. Sırayla, respectively. Tamam. Bunu bir yazın bakayım. Respectively. Sırayla.
Hocam relatively de mi nispetendi?
Evet. Relatively, comparatively. Bunları da yazın. Hadi bakalım. Alarmımızı kapatalım. Evet. Respectively. Ne demektir? Değil mi? Bak şeyi yazdınız mı? Evvela. Relatively, comparatively. Respectively biraz daha böyle sırayla artıyor demektir buradaki sırayla. Yani sırasıyla artıyor. Bir de şey vardır. Yazın. Siz onu sırasıyla diye yazın ya. Respectively. Bir de şey vardır. Ayrı ayrı, her biri ayrı ayrı yani respectively sırayla. Bir de şey vardır. Alternately hiç duydunuz mu? Alternately. Bak onu da yazın.
Duymuştum sanırım hocam.
Tamam. Alternately de buna benziyor. Bir o, bir o. Anladınız mı? Bu da sırayla demektir. Alternately. Bakın bu. Alternately. Sırasıyla demektir. Bir o, bir de o artıyor. Yani buradaki respectively ile aynı. Tamam. Unutmayın onu da. Oldu mu çocuklarım? Hadi bakalım.
Evet hocam.
Şimdi devam ediyoruz. Soru 9. Evet. Mozambik'teki 1992 Barış Akort Anlaşma, uyarlama, düzenleme. Hani bir duyarsınız, bir sanatçı gitarı alır eline, önce bir akort yapar. Değil mi? Bir müzik aleti işte ayarlamadır o. Peace Accord da barış düzenlemesi, anlaşması gibi yani. Tamam mı? Bak ne, barış anlaşması değil, düzenleme, çünkü neden? Civil War dedi, iç savaş. İç savaşta hiçbir ülke barış anlaşması diye bir şey imzalamaz. Barış düzenlemesi yapar iç savaşta. Şimdi barış anlaşması bu ne yapan? 15 yıllık sivil savaşa son veren diyor. Ve olay bitmiş, ended. Bu diyor mandated. Mandate neydi mandate? Şart koşmak. Yazın bakalım bunu. Hadi bunu bir yazın. Tamam.
Evet hocam.
Hadi bakalım. Evet. Neye bak, neyi şart koşuyordu? Bir blanket normalde sözlüğe baktığınızda battaniye demektir, örtü. Ama blanket amnesty genel af, battaniye affı. Yani aslında şuradan tahmin edebilirsiniz. Genel af diyor yani. Bütün her yeri kaplıyor. Anlatabildim mi çocuklar?
Evet hocam.
Heh. Diyor ki bir genel af düzenlemesi diyor, değil mi? Bakın bu barış düzenlemesi pardon son verdi diyor. 15 yıllık Civil War dediği iç savaşa. Tamam. Bu son veren barış düzenlemesi neyi şart koşuyordu? Bir genel affı diyor. Kim için? Herkes için. Who had committed war crimes. Bak, savaş suçlarına bulaşmış olan herkes diyor. Commit yazın bunu. Kötü bir işe yeltenmek demek. Tamam. Yazdınız mı? Çocuklar.
Evet hocam.
<clears throat> Tamam.
Evet hocam.
Çok iyi. Haydi devam ediyoruz. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Evet. Neredeyiz şimdi? Soru 10. Soru 10'dayız, evet. Bakın yine bir that var. Gördünüz mü? Sınıfı. Yine bir that var. Değil mi? Evet.
Evet hocam.
Pek çok gözlemci tahmin etmektedir ki Çin. Bakın that'i gördünüz mü? Evet. Yani burası değil mi? Ne olacak? That'ten sonraki taraf simple present. Normalde bakın açmaya, evet ne diyor? Çin açmaya devam ettikçe kendisini, doğru mu? Evet. Ne diyor? Devlet kontrolü kolaylaşacak. Doğru cevap Bolu. Var mı takıldığınız bir yer?
Yok hocam.
Tamam.
Yok hocam.
Tamam. Peki. Süper. Devam ediyorum. Devam ediyorum şimdi. Evet. Bir saniye çocuklar. Evet. Şuradayız. 11. Değil mi? Arkeolojik kazılar. Bakın size daha önce de söyledim. Bunu ÖSYM zaman zaman yapıyor. Ne yapıyor? Çocuklar ne yapıyor? Bakın date görüyor musunuz? Bak date back. Bu date back fiilinin nesi yok? Nesi yok? Hatırlayın. Var mı hatırlayanınız?
Past'ı mı yoktu?
Past, evet, past'ı yok. Date back fiilinin evet past'ı yok.
Present'ta kullanılıyor.
Neden? Bakın şimdi. Yazın bakalım. Yazın. Deyin ki çocuklar, yazın bakalım. Deyin ki Türklerin Anadolu'daki kökleri Türklerin Anadolu'daki kökleri 1071 Malazgirt Savaşı'na kadar gider. Türklerin Anadolu'daki kökleri 1071 Malazgirt Savaşı'na kadar gider. Gördünüz mü? Evet. Peki var mı burada herhangi bir şey? Pastlık yok. Bak 1071 Malazgirt Zaferi dese bile gördüğünüz gibi, değil mi çocuklar, ne olması lazım?
Yok hocam.
Değil mi? Direkt olarak present olması lazım. Bu da eşittir. Bakın burası date back ya da dates back olacağı için direkt burası. Direkt. Tamam. Bakın diyor ki arkeolojik kazıları diyor Tibet'in sınırlandırılmış olmasına rağmen. Bak öteden beri sınırlı yani. Değil mi? Kanıtlar diyor bak hakkında. Ne hakkında? Bölgedeki medeniyet hakkındaki kanıtlar dates back to nereye kadar gider? En az milattan önce 4000 yılına kadar gider diyor. Doğru cevap Denizli. Anlatabildim mi buraya kadar?
Evet hocam.
Tamam.